Reklamımız ya değil mi? Ya olmaz olur mu? Tabii canım. Ben başladım Yok şey olarak diyorum ya. Reklamı evet, yapacağım. evet. Ben Kadri ablama söyledim. Ha, orada şu yukarıda <laughs> şey var. Ali Küçük Sarı, o da çekti. Çekiyor, çekiyor. Evet, bizim sıma makinemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Ha, ha söyle, söyle. Konuş. Ezmir'e çığınamaya son. Bizim çığınamaya son Kolaylık ya bu iş ya. Şuna bak. Zevkle yapıyorsun. Zevkli bir iş. Çiğneme, tepeleme, terleme, yorulma yok bunda. Aynen, aynen, aynen. Hiçbir şey yok. Ha. Süzüyor, götürüp kazana boşaltıyorsun. Evet. Süzüyor, götürüp kazana boşaltıyorsun. Evet, evet. Posası buradan, buradan çıkıyor. Posası çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi. halinde bak. Evet, hiçbir şey yok. Su namına bir şey kalmıyor. Efletlenik Sadece rest yani. gibi böyle iyice sıkıştırmış. Bak bak bak. zor çıkıyor adeta. Evet. Buraya evet. şu kovanın yarısı ve onun şeyi diyor. Evet. Buradan şıra akıyor. kovaya kovanın da doluyor. Var. Buradan da yani, bu üzümler hazineye boşaltılıyor. Bunun yarısı var. Gayet güzel ve temiz bir iş. Benim hoşuma gitti. Herkese tavsiye ediyorum. Gel gel gel. kovaya. için bir bak. Mazarın doldu mu? Şimdi bunu koyacak ya. Evet.

Evet, şira güzel güzel akıyor. Bakan konar. buraya koy.